Kıymetli Bakan Yardımcımız, burada bugün birlikte bulunduğumuz Kahraman Jandarma Genel Komutanımız ve yine hakikaten Türkiye'de önemli bir mücadelenin altına imza atan Sahil Güvenlik Komutanımız, biraz önce burada hitap eden ve size Ankara'da ev sahipliği yapan çok değerli Ankara Valimiz, aramızda bulunan değerli Emniyet Genel Müdür Vekilimiz, değerli genel müdürlerimiz, birim amirlerimiz, bir araya gelmemize vesile olan bu güzel projenin başlangıcından itibaren yürütülmesinde, koordinasyonunda önemli bir destek olan ve proje ortağı olan İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü'nün çok kıymetli Genel Müdürü ve onun çok değerli mesai arkadaşları, Sayın Muhtarlar Daire Başkanımız, yine bu projenin bir diğer paydaşı olan Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu'nun çok kıymetli Genel Başkanı ve onun çok kıymetli yöneticileri, burada bugün aramızda bulunan bu projenin son ayağında hakikaten emekleri olduğunu da bildiğimiz değerli Mamak Belediye Başkanımız, değerli Altındağ Belediye Başkanımız ve her biri köklü bir geleneği, demokrasiyi, millet iradesini temsil eden, geçmişten gelen ama 21. yüzyılın en önemli yönetim bileşenlerinden birisi olan ve bugün şu muazzam tabloda birlikte olduğumuz bu ülkenin sadece demokrasinin en önemli kıymetdarlarından olan değil, aynı zamanda bu proje gösterdi ki bu ülkede birliğin ve beraberliğin de teminatı olan, bu ülkede devletin en önemli yürütücü kademelerinden birisi olan çok kıymetli muhtarlarımız. Türkiye Muhtarları El Ele Projesi'nin kapanış toplantısı münasebetiyle burada bir aradayız. Hem burada birlikte sizlerle bulunduğumuz için, hem muhtarlık kurumuna, hem bu aziz millete olan hizmetleriniz için, katkılarınız için, hem bu projeyi başından sonuna kadar birlik, beraberlik, kardeşlik ve tam da Türkiye'nin vizyonuna uygun bir şekilde gerçekleştirdiğiniz için burada olan olmayan bütün muhtarlarımıza ve burada bulunan bütün muhtarlarımıza, her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.
Sözlerime başlarken bir başka program vesilesiyle kendileriyle birlikte olduğum ve biraz önce müsaadelerini isteyip buraya geldiğim ve sizi gönlünde, sizi yönetim tarzında apayrı bir yere konumlandıran kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in de sizlere selamlarını, muhabbetlerini, bu projeden dolayı takdirlerini ve başarı dileklerini iletiyorum. 30 Mart 2021 tarihinde Samsun'da, tam da Samsun'umuza yakışır bir şekilde ilk adımını attığınız bu güzel projeyle başlamıştık. Ve Samsun'dan başlamıştık. Van, Sivas, Hakkari, Ağrı, Hatay, Bursa, Çanakkale, Şanlıurfa, İstanbul derken en sonunda bu akşam Ankara'da, başşehrimizde bu projeyi nihayete erdiriyoruz. Yaklaşık 10 bin muhtarımız hem birbiriyle tanışma, hem birbiriyle kaynaşma, hem fikir alışverişinde bulunma, belki ortak projeler geliştirme imkanı buldu. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Özellikle Konfederasyon Başkanımızın ve heyetinin, Muhtarlar Daire Başkanlarımızın bu konuda ortaya koymuş olduğu irade ve çalışkanlık, İller İdaresi Genel Müdürlüğümüzün, Sivil Toplum İşleri Genel Müdürlüğümüzün ortaya koyduğu gayret hakikaten takdire değerdir. Belki bu akşam kapanışını yapıyoruz ama inanıyorum ki bu proje başka muhtar projelerinde üretilmesine vesile olacaktır. Sizlerin de takip ettiği gibi son yıllarda elimizden geldiğince ve gücümüzün yettiğince hep muhtarlarımızla bir araya gelmek, hem de muhtarlarımızı bir araya getirmek için bir gayret gösteriyoruz. Kimi zaman işimizle ilgili, sahadaki problemlerimizi konuşuyoruz. Kimi zaman dünyadaki meselelerden, yüzyılımızın sorunlarından ve burada Türkiye'nin aldığı pozisyondan hep beraber bahsediyoruz. Zaman zaman birlikte atabileceğimiz adımlardan söz ediyoruz. Tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Muhtarlarımızın taleplerini doğrudan almaya ve çözmeye çalışıyoruz. En nihayetinde hep birlikte daha iyisini nasıl yaparız sorusuna cevap arıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu ve bizim de sürdürmeye çalıştığımız bu stratejinin birbirine bağlı iki tane sebebi var. Birincisi çağımız iletişim çağı. Ama sadece çağımız dijital iletişim çağı değil.
Aynı zamanda insanın iletişiminin çağı. Dijital iletişimle geri plana attığımız ama her geçen gün daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bir insan iletişimi çağındayız. İkinci sebepse birinciye bağlı. Teknoloji kullanımı her alanda artıyor. Ama yönetim alanında da insan unsuruna, insanın insana dokunmasına, karar alma mekanizmalarında sahadan gelen rehberliğe her gün daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. Muhtarlık tam da bunları karşılayan bir kurumdur. Muhtar sokakta gezer. Muhtar vatandaşı dinler. Muhtar kendisine anlatılmasa bile sokağın sorunlarını bilir, insanların sıkıntılarını bilir, bazen yüzünden anlar, gencin beklentisini, yaşlının endişesini, çoluk çocuğun kapısındaki tehlikeyi en iyi muhtar bilir. Muhtar kimin aç, kimin tok yattığını bilir. Hangi ailede huzursuzluk var, hangi kadın tehdit altında, hangi metruk binada, hangi köşe başında mahalle için sıkıntılı işlerin döndüğünü elbette ki muhtar bilir. Bir mahallede kaç göçmen yaşar? Bunu resmi kayıtlarınızdan bilirsiniz. Ama onların ne yaşadığını evet herkes bilemez ama muhtar bilir. Bütün bunları bilir ve muhtar bir sorumluluk hisseder. Kaymakama gider, valiye gider, sosyal yardımlaşmaya gider, belediye başkanına gider, polise gider, jandarmaya gider. Yeri gelir sivil toplum kuruluşlarına gider, yeri gelir kanaat önderlerine gider. Bir çare üretmenin gayreti içerisinde olur. Çünkü üzerinde bir emaneti vardır. O emanetin yükü ise omuzlarındadır. Gereğini de yapmak durumundadır. Hiçbir yazılımla veya bilgisayar programıyla bunları bilemezsiniz. Bunları çözemezsiniz de. Hiçbir yazılımla veya bilgisayar programıyla muhtarın işini yapamazsınız. Buradan birilerine de söylüyorum. Bana diyorlar ki büyük şehirlerdeki muhtarlar ne iş yapar? Anlatıyorum teker teker. Biz kadına şiddet dahil, aile içi şiddet dahil, büyük şehirlerde bir kenarda kalmış, acaba benim derdimle ilgilenecek birisi var mı diye beklerken muhtarımızın onu kaymakamla, muhtarımızın onu valiyle bir araya getirdiği insanlarımız dahil yetmedi. Bütün bunlarla birlikte hangi mesele çıkarsa o meselenin birinci sorumluluğu dahil olmak üzere afet meseleleri dahil, uyuşturucuyla mücadele dahil, asayişle mücadele, asayişi yerine getirebilmek dahil, bütün bunlarda bugün Bizim özellikle ülkemizin güvenliğinin de, kamu düzeninin de, huzurunun da ve ülkemizin yönetiminin de en önemli birimlerinden bir tanesi ve en kıymetli birimlerinden bir tanesi muhtarlarımızdır nokta. Geçen gün hem Marmaris'teki orman yangınındaydık. Sayın Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun meselenin başında olacaksınız dedi. Hemen orman yangınında olduk Tarım Bakanımızla birlikte. Çalıştık, çabaladık, gayret gösterdik. Daha büyüyebilecek bir riski zamanında ve doğru bir müdahaleyle Allah'a hamdolsun. Elbette ki ormanlarımız ve canlarımız yandı. Ama herhangi bir kayıp olmadan, yani insani kayıp olmadan bir vesileyle bitirdik. Ama ağaçlar, ama hayvanlar, elbette ki onların kaybı da içimizi acıttı. Ardından Batı Karadeniz'in 7 vilayetinde seller oldu. Aynen geçen seferin bir benzeri. Yine muhtarlarımız işin başındaydı. Yine onlarla birlikteydik. Yine her noktada kendilerini tanıttılar ve meseleye müdahil oldular. Yine eksiği aksağı olan iş yerlerine, evlerine onlarla beraber uzandık. Yine gönüllülerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın elinden onlar tuttular. Her noktada onlarla birlikte olduk. Ve meseleyi orada pazar günü itibariyle tamamladık. Bugün çarşamba sabah. Bir bakanımız Özbekistan'daydı, Tarım Bakanımız. Biz 5 bakanımız ve strateji başkanımızla ve Enerji Bakan Yardımcımız ve tüm kamu kurum ve kuruluşlarının bütün genel müdürleriyle konuyla ilgili bir araya geldik. Sabahleyin hem orman yangınını hem de Batı Karadeniz'deki sel afetini hep beraber değerlendirdik. Hangi tedbirleri aldığımızı de bugün Düzce'de bakan yardımcımız cenazedeydi. Allah gani gani rahmet eylesin. Şimdi bu açıdan yapabileceklerimizi yaptık. Yani birlikte yapıyoruz. Yani kapasitemizi geliştiriyoruz. Yani sürekli vatandaşımızla dinleyerek atabileceğimiz adımları atıyoruz. Madem biz her şeyi biliyoruz, bu sabah bakan arkadaşlarımızla niye bir araya geldik? Oradan bize söylenenleri her birimiz masaya getirdik. Her birimiz konuştuk. Her birimiz değerlendirmeler yaptık. Alabileceğimiz tedbirleri ortaya koyduk ve Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediyoruz. Ve devlet bu konuda daha güçlü kararlar alabilme iradesini bir şekilde gerçekleştiriyor. Onun için şunu ifade edeyim, geldiğimiz nokta açısından. Almanya'da Ruhr Üniversitesi var. Ve bu üniversite ülkelerdeki afet risklerini ölçüyor. Tüm ülkelerdeki. Türkiye'nin afet riski yaklaşık, yani doğal afet oluşma riski 11.20'lerden 12.5'lara çıktı. Bu şu demektir. Türkiye'de önümüzdeki, yani bu yaşadığımız zaman dilimi içerisinde afet riski, doğal afet olma riski yükseliyor. Bir. Fakat Türkiye neyi başarmış? Türkiye afetlerde karşı karşıya kaldığı, evet, genel risk açığını, genel yönetim açığını 45'ten 40'a düşürdü. Yani aldığı tedbirlerle, risk azaltma planlarıyla ve kentsel dönüşümde attığı adımlarla, afetle ilgili eğitimlerle, aynı zamanda bir taraftan sele, heyelana karşı aldığı tedbirlerle, ıslah çalışmalarıyla, iyileştirme çalışmalarıyla o açığı 45'ten 40'a düşürmüş oldu. Yani her geçen gün çok daha iyi bir noktaya gittiğimizi, aslında doğal afet riskinin kendini tekrarladığı için bunu hepimiz yaşıyoruz. Son 2 yılda işte Elazığlı muhtarlarımız burada. Depremle başladık. Yanlış mı söylüyorum? Malatya, Elazığ deprem başladık. Ardından Giresun sel afeti, ardından İzmir deprem, ondan sonra Arhavi sel afeti, onun hemen akabinde Van Başkale depremi, Van Çığ afeti, yine onunla birlikte hemen ardından Marmaris yangını, Antalya yangını, Manavgat yangını, onun hemen ardından Kastamonu, Sinop, Ayancık, Kastamonu, Bozkurt ve Bartın Ulus sel afetleri bitti mi? Hayır. Bunlar peşi sıra devam ediyor. Onun için riskimiz artıyor. Birbirimize ihtiyacımız var. Ve devletin en önemli yönetim organizasyonunun en önemli birimlerinden birisi olan muhtarlarımıza 21. asırda ne kadar ihtiyacımız olduğu bir kez daha ortaya çıkmaktadır.
Bir taraftan belediye başkanlarımız, bir taraftan muhtarlarımız, bir taraftan kaymakamlarımız, valilerimiz, devletimizin bütün kurumları. Türkiye'nin son 20 yılda geldiği noktayı ve elde ettiği bu kazanımları korumak için zincirin her halkasının güçlü olması lazım. Çünkü biz bugüne kadar ne başardıysak hep birlikte başardık. Milletimizle başardık. Çareyi başkalarının oluşturduğu alanlarda aramadık. Sağdan soldan, evet, kulağımızla üflemelerle bir takım adımlar atmadık. Ve biz sadece milletimizin emrinde ve hizmetinde olmaya çalıştık. Milletimizin talimatına baktık. Biz ne yaptıysak milletimizin iradesiyle, milletimizin gücüyle, inancıyla ve motivasyonuyla yaptık. Onun için muhtarlık bizim için önemlidir. Çünkü muhtar demek millet demektir. Onun için bu toplantılarda, bu buluşmalarda bizim açımızdan hiçbir muhtarımızın arasında hiçbir ayrım söz konusu değildir. Her muhtarımız bizim için kıymetlidir. İllerde, ilçelerde muhtar buluşması yaptığımız zaman tüm muhtarlarımızla masada oturuyoruz. Hepsini dinliyoruz. Ve Allah razı olsun hepsinden, hepsiyle güzel bir istişare ortaya koymaya çalışıyoruz. Bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet modeliyle birlikte bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla attığımız bir dizi yenilikli adımla birlikte bugün muhtarlarımız kamu yönetiminde, karar mekanizmalarında daha çok ve etkin bir şekilde yer almaktadır. Daha fazla inisiyatif sahibidir. Ve doğrudan merkezle iletişim halinde olan daha güçlü bir yapıya dönüşmüştür. Bizler tüm bakan arkadaşlarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız bu anlayış doğrultusunda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından talimatlandırılmıştır. Zaman zaman kamuoyuyla paylaştığımız önemli düzenlemeler ve iyileştirmeler yapıldı. Örneğin biraz önce Sayın Başkan da ifade etti. Muhtar maaşları asgari ücrete eşitlendi. Bunun sıkıntısını hepimiz çekiyor idik. Aradaki farklar nasıl olacak, olmayacak. Her seferinde acaba yeni bir düzenleme yapabilir miyiz, olur mu, olmaz mı deyip bir anlayışı ortaya koymak yerine kıymetli Cumhurbaşkanımıza bunu arz ettik. Bu meseleyi baştan bağlayalım dedi Sayın Cumhurbaşkanımız. Allah razı olsun. Muhtarlardan gelen hiçbir şeye bugüne kadar hayır demeyen bir Cumhurbaşkanımız var. Sebebini de söyleyeyim. Sebebini de söyleyeyim. Bu ülke evet milletten ayrı yönetilmez. Sayın Cumhurbaşkanımız devletin en tepesinde doğru ama devletin en alt birimi olan muhtarlarla birlikte kendi yetkilerini de paylaşarak milletin hizmetine nasıl amade olunacağını, Hem vatandaşın derdinin dinleneceğini hem de aksaklıkların ve eksikliklerin muhtar tarafından kendisine çok doğru bir şekilde intikal ettirileceğini, yine düzeltilirse onların söyledikleriyle beraber düzeltileceğini bildiği için sizi kendisine en kıymetli yol arkadaşı olarak tespit etti. Bu kıymetli bir şeydir. Bunu ifade edeyim. Yani devletin hem yönetme, hem birlikte adım atma, hem de devletin yaptığı hizmetlerin denetlenebilme açısından en önemli mekanizmalardan birisi olarak muhtarları güçlü bir şekilde ayakta tutmaya özen gösterdi. Hem moral verdi, hem birlikte çalışma mesai arkadaşı olduğunu ifade etti. Hem demokrasinin en önemli kademelerinden birisi olan muhtarlık kademesini ayakta tutarak demokrasinin nefes aldığı, güç bulduğu en önemli organizasyonu kuvvetlendirdi ve güçlendirdi. Ve buna ait en güzel adımları atmaya özen gösterdi. Muhtarlarımızı bunun için bazen sitem yediğimizi hepiniz biliyorsunuz. Yani başka alanlardan sitem yediğimizi hepiniz biliyorsunuz. Muhtarlarımızı enflasyona ezdirmemek için takipte ve teyakkuzdayız. Bir taraftan yine Sayın Cumhurbaşkanımıza, ya bizim vilayetler evimiz var ama muhtarlarımız Ankara'ya size geldikleri zaman bazen veya Ankara'daki işlerini yapmak istedikleri zaman bazen Ankara'da sıkıntı çekiyorlar. Dedi ki siz dedi ona vilayetler evini açın. Başımız üzerine Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Açarız. Açtık. Ama ayrıca başka bir şey daha söyledi. Dedi ki ama mahsusen, hususen onlara bir muhtarlar evi yapmak da bizim sorumluluğumuz olması lazım. Allah razı olsun. Geçen yıl talimat verdi. Hemen başladık. Şimdi kendisi burada değil. Kendisine teşekkür ediyoruz. Muhterem Bey'in de bu konuda ciddi katkıları ve gayretleri var. Bizim özellikle Vilayetler Birliği'mizle birlikte ve hemen temelini attık. Size söyleyeyim, kabasını da şu anda bitirdik. Türkiye'nin en hızlı inşaatını yapacağız. Muhtarlar gününe de yetiştireceğiz inşallah. Emrinize amade edeceğiz. Bir taraftan muhtarlık binalarımızın yerel mimariye uygun şekilde yapılmasına ilişkin proje çalışmalarını tamamladık. İhale aşamasına geldik. İhtiyaçları belirledik ve bir takvim çıkardık. Muhtarlarımızın bizlerden öncelikli beklentilerinden olan muhtarlıklara güvenlik kamerası koyma projesine de çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Birçok muhtarlarımızı görüyorum, kadın muhtarlarımızı. Onlar teşekkür ediyorlar. Diğer muhtarlarımıza da gelecek inşallah. Bu proje bütün muhtarlıklarımızı kapsayacak şekilde planlandı.
Burada bir öncelik sırası takip ediyoruz ve biraz önce söylediğim gibi kadın muhtarlarımızın kameralarının tamamlanmasını bir öncelik olarak belirledik. Yine mekansal adrese dayalı kayıt sistemi projesinin MAKS'ın muhtar modüllerini kullanıma açmıştık. Hatırlarsınız. Burada bir söz verdik. Dedik ki muhtarlarımız hatırlayacaktır. Bana dediler ki işte biz adresleri göremiyoruz, şunları yapamıyoruz, böyle edemiyoruz. Dedim ki MAKS'ı tamamlayacağız. Belediyelere açtığımız zaman size de açacağız. Bu sözü vermiştik. Ve bunu kullanıma belediyelerle ve diğer kamu kurumlarıyla beraber açtık. Bu modül deyim yerindeyse dijital alanda elimizde önemli bir kozumuz oldu. Buna şüpheli adres bildirimi sorgulama yöntemini ekledik. Ayrıca geçtiğimiz Kasım ayında valilikler ve belediyeler tarafından tespiti yapılan metruk binaların MAKS sistemine metruk bina olarak eklenmesi imkanını getirdik. Bu sayede metruk binayı adres olarak gösterip muhtarlığa kayıt yapılmanın da önüne hep beraber geçmiş olduk. Yine aynı konuda Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğümüz ve Sosyal Güvenlik Kurumları arasında kurduğumuz entegrasyon sayesinde herhangi bir işçi veya işveren bağı olmayan kişilerin bir mahalledeki iş yerlerini ikametgah olarak göstermelerinin önüne geçmiş olduk. Burada da sizin en temel itirazlarınızdan bir tanesiydi. Ve şunu da belirtmeliyim ki 50 bin muhtarımızın 45.115'ine mekansal adres kayıt sistemini aktif olarak kullanmaktadır. Bu muhtarlar açısından da bir devrimdir. Sadece muhtarlar bilgi sistemini kullanmıyoruz. Ayrıca MAKS'ı da devamlı kullanabilme anlayışını ortaya koyuyoruz. MUBİS yazılımına bir şey daha ekledik. Sizi vatandaşla bir araya getirdik. Vatandaş yazılım modülünü MUBİS yazılımına ekledik. Buradan da vatandaşlarımızın muhtarlıklarla ilgili taleplerini de alabiliyoruz. Buradaki sayıyı her zaman güncel haliyle paylaşıyorum. Bugüne kadar muhtar bilgi sistemine 31.641 muhtarımız başvuru yaptı. Bu başvurulardan 135.520 talep aldık. Bu taleplerden %84'ünü sonuçlandırdık. Ve bu taleplerden 12.724'ü yatırım programlarına alınmıştır ki bu da önemli bir sayıdır. Bütün bunların yanı sıra afet yönetim platformu olan AYDES altyapısına muhtarlarımızın kullanımına yönelik bir modül ekledik. Buradan da afet sonrası gelen aynı yardımların takibini sağlamak sizin açınızdan da bizim açımızdan da mümkün olabilmektedir. Sizler de takip ediyorsunuz. Afet meselesinden biraz önce bahsettim. Son yılların en etkili gündem maddelerinden birisi afet meselesidir. Dünyada ve ülkemizde afetsellik giderek artmaktadır. Ve hemen hemen her afette muhtarlarımız sahadaki bizim hem en önemli yardımcılarımız, mesai arkadaşlarımız hem de en önemli rehberlerimizdir. Şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Bir muhtarımızın afet farkındalığı, afet öncesi, afet anı ve afet sonraki süreçlerdeki performansı yaşanan kayıpların azaltılmasında doğrudan etkilidir. Biz bunu son 2-3 yıldır yaşadığımız bütün afetlerde, depremlerde, orman yangınlarında, salgın sürecinde bizzat tecrübe ettik. Bu sebeple muhtarlarımıza afet eğitimlerini vermeye devam ediyoruz. Bu kapsamda halihazırda 50.376 muhtarımızdan 47.856'sına ve 151.928 azamıza afet eğitimi vermiş bulunuyoruz. Ve yine özellikle son modülü açtılar mı bilmiyorum. Kürşat Bey gitmeden önce biliyorsunuz Edirne valisi oldu. Son çalışmaları yapıyor idik. Bugün sormayı da ihmal ettim. Bu size hani kişisel verileri koruma kanuna da uygun bir şekilde mahallenizde yaşayacakların listeleri açılacaktı. Açtılar mı bilmiyorum. Sayın Genel Müdürüm, Muhtarlar Daire Başkanım. Ne zaman bitecek? Efendim? Ne zaman? Daire başkanımız ne diyor? Beraber yapıyorsunuz. Tamam. Yani en kısa zamanda yaparsanız, çünkü orada biz göçmen verilerini de açacağız Sayın Genel Müdürüm. Yani biz orada göçmen verilerini de açacağız ama gene kişisel veriler kanununa, koruma kanununa uygun bir şekilde açacağız. Onu da söylemiş idik. Bizim bir eksiğimiz bu mu kaldı? Eğer onu da yaparsak çok başarılı bir iş yapmış olacağız. Evet, inşallah onu da yakın bir zamanda muhtarlarımıza açmış olacağız. Kıymetli hanımefendiler ve saygıdeğer beyefendiler, kıymetli muhtarlarımız. Cumhuriyeti kurdular ve bize emanet ettiler. Birinci asrını tamamlıyoruz. Olabildiğince eksiklikleri gidermeye ve Cumhuriyet'in ikinci asrına güçlü bir başlangıç yapmak istiyoruz. Gayretimiz bunun içindir. Cumhuriyet'in birinci asrında nasıl yaşayacağımızı bize hep dışarıdan dayatmak istediler. Vesayet kurgularıyla, darbelerle, dışarıdan parmak sallamalarla ve bu ülkenin zenginliğini bize bir nakısa olarak göstererek bunu sağlamak istediler.
Hala da istiyorlar. Uyuşturucuyla olsun, ahlaksızlığı kurumsallaştırma çabalarıyla olsun, hala bu anlayışı güdüyorlar. Biz bunların hepsini reddettik. Herkes iyi bilsin. Biz Cumhuriyet'in ikinci asrında kendimiz gibi yaşayacağız. Medeniyetimizin değerleriyle beraber yaşayacağız. Milli irademiz ne diyorsa onu yaşayacağız. Dışarıdan ithal anlayışlarla bir gelecek inşa etme niyetinde değiliz. Kendi aklımızı, kendi izanımızı, kendi özümüzü rehber edinmeye hep birlikte devam edeceğiz. İşte muhtarlarımız bu yoldaki en önemli rehberlerimizden biridir. Bizim bir gözümüz, bir kulağımız sizlerdedir. Kapımız ise her daim sizlere ardına kadar açıktır. Burada son cümleler olarak şunu ifade etmek istiyorum. Buradan muazzam bir tablo görüyorum. Her biri seçilmiş. Her biri demokrasinin nadide ismi olan, her biri acaba ne yapabileceğim de milletimizin gönlünde olacağım diye gayret gösteren ve en nihayetinde Türkiye'nin elbette ki en çok hoşuna gideceği ve seveceği bir projeyi de, Türkiye Muhtarları El Ele projesini de doğudan batıya, kuzeyden güneye, ülkemin her noktasında, ülkemin inci yedi bölgesinde bir araya getirebilecek anlayışı ortaya koyan kıymetli muhtarlarımıza, evet, sadece muhtarlık müessesesini ayakta tuttukları için değil, sadece milletimize hizmet ettikleri için değil, sadece demokrasinin, evet, en nadide bahçesini muhafaza ettikleri için değil, aynı zamanda ülkemin birliğine ve beraberliğine taşıdıkları bu ruh için ayrıca minnetlerimizi ve şükranlarımızı ifade ediyor. Hepinizi tebrik ediyor, hepinizi kutluyor, hepinizden Allah razı olsun diyor, hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.